Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Football Manager'da yepyeni yeni bir kariyere başlıyoruz. Bugün Kocaelispor'u alıp Süper Lig'e yükselteceğiz. Hedefimiz bu. İlk önce tabi, e, sıralı olarak birinci Lig, ardından Süper Lig. Bunu başaracağımıza inanıyoruz. Evet. Kocaelispor yönetimi takımın başına Ali Emre Türk'ü getirdi diyor. Buraları tık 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 geçelim. Ee, hemen taktiktir. Oyuncuları tanıyalım. Ee, klasik maaş bütçesinin aşılmaması e, kulübün hedeflerinin başında geliyor. Tamam. Biz bu takımı adam edeceğiz. Ee, hazırlık maçını ben pek uygun görmüyorum. Gerek yok şu an ilk baş için. Zaten hazırlık karşılaşmaları yapacağız. İç takım için hiç gerek yok. Teknik heyetin önerilerini bulunduğu bir rapor gönderilsin. Medya için bir basın toplantısı düzenlensin. Çünkü medyaya yavaş yavaş bir mesajımızı verelim. Biz geldik diyelim. Şöyle kaydedelim. Şimdi sıra sıra öncelikle neler yapacağımızdan bahsedeyim. Sonra geçelim. Öncelikle antrenör ekibimize bakacağız. Gerekiyorsa değiş geliştireceğiz. Taktiğimizi deneyeceğiz. Taktikler hangi ta-, e, takımımıza hangi taktik uygun, ona göre bir diziliş, taktiksel anlayış belirleyeceğiz. Sonra yavaş yavaş lige hazırlanıp, e, hazırlık maçlarımızı oynayıp lige bomba gibi gireceğiz. Şimdi ne diyor? Şöyle bir geçelim. Sözleşmesi bitecek oyuncular var. Çok güzel. <clears throat> Yani, e, bu, bu yani bu Numan Çürüksü diyor. Mesela otuz beş yaşındaki adamın fazla bir, e, sözleşmesinin uzun olmaması çok önemli. Burada en azından bu yıl kullanıp seneye kullanmama ihtimalimiz var. Buralar böyle, tamam. Bu seneye kullanacağımız iş. <clears throat> E, mevcut kulüp hedeflerini kabul edelim. Şu anlık bir değişikliğe vesaire gitmemize gerek yok. E, bu şeyden bahsediyor. Neyse, biz öncelikle, e, bir takımımıza bir girelim. Ne diyor? Kendi oyun sistemimizi yaratacağız. Biz, e, takımın neye uygun olduğunu, e, neler yapabileceğine kendimiz karar vereceğiz. Hazır taktikleri kullanmamaya çalışacağız ama en mahkum kaldığımız sürece oralara da bir bakabiliriz. Şimdi şöyle bir rastgele bir şey seçelim. Ama önce bir takım raporu geldi mi bize? Takım raporu gelmemiş ama biz şuradan bakalım. Asistan raporu ne diyor? Kadroda köşe vuruşlarını iyi kullanan oyuncular varmış. Tamam. Serbest vuruş, ofans, bütçe yüksek diyor ama pek bizim için yani açıkçası yüksek değil. elli bin euro. Düşük. Ee, teknikmişiz, agresifmişiz, defans derinliğimiz varmış, ofansifte derinliğimiz varmış, defanslarımız bir tık önde duruyor.
Kale tamam. Şimdi hmm, zayıf yönlerimiz neymiş? Kalede bir tık küçük bir elle kontrollü problem varmış. Bu küçük bir problem, önemli değil. Ee, bölge hakimiyetinde pek başarılı değillermiş kaleciler. Hmm. Hani çıkış. Şu anlık sadece kalede bir tık problem var. Onun dışında evet, e, kadromuz fena değil gibi. Ee, şöyle bir bakalım. Şimdi asistan ona buna geçmeden önce şöyle bir e, hızlı seçim diyelim. Hani o kalibredeki adamları bize göstersin. Ona göre biz takımımızı seçelim. Şimdi kalede Bayram gösteriyor bize. Bayram Olgun diyor. Refleksleri on dört olan, iletişimi fena değil. Elle kontrolü, bölge hakimiyeti, pozisyon alması, konsantrasyonu çok güzel. Bir de diğer kalecilere bakalım. Bu baştan zaten bir tık şeye geriye düştü. Tamam. Doğa, Doğukan Kaya vasat. Hüseyin Özyılmaz vasat. Tamam. Kale böyle. Ee, şimdi Semih var sağ bekte. Hızlı, driblingi var, ortası var, teknik. Takım oyun, topsuz alan, uzun taç diyor. Diğer alternatiflerine bakalım. Bahri var onun e, alternatif olarak. Hız olarak bekte, iki bekte fena değil. E, ortası var, uzun tacı var. Aynı şekilde takım oyunu fena değil. Birbirine benzeyen iki bek. E, ama ben de Semih'ten yana kullanacağım e, oyumu. Çünkü Semih daha genç bir oyuncu. dört yaş daha genç. Teknik hem e, sağda, o yüzden Semih'le devam edeceğiz. Numan'a bakalım. Stoper'deki Numan Çürüksu, tecrübeli, emektar stoperimiz. E, boyunun uzun olması kafa vuruş ve zıplamasını öne çıkartıyor. Konsantrasyonu var. E, yani stoperde kapı gibi duracak bir e, Numan var gibi duruyor. Şöyle toparlayıcı desek hızı alıyor ama kesici de hızı kullanmaz. Karar alması bir tık önemli. Ee, şey kalıyor. O zaman nasıl bir şey yapsak? Çakılı stoper desek kesici rolünü çok güzel oynar. Çakılı stoper kesiciyi bu arkadaşımız muazzam bir şekilde oynuyor. O yüzden şöyle bir çakılı kesici rolünü verelim Numan'a. Bunun dışında bir de Kemal var. Kemal de fena değilmiş ama ilk on bire koydu. Oo, tamam. Oy, pasör stoper oynayabilir mi? Oynar. Vizyonu düşük ama hani en azından üçüncü ligdeki bir pasör stoper bizi aşırı derecede ee, Bir tık vizyon olarak bizi ön plana çıkartır. Tabii vizyonu düşük ama tekniği fena değil. Pozisyon alması bir tık düşük. Soğukkanlılığı var. Pası var. Güçlü, hızlı. Pasör stoper olarak burada biz e, Batuhan'ı kullanacağız. Yedekte de Kemal bizi e, kurtaracaktır. Musa. O Musa fena değil. Yani driblingi yok. Savunması biraz ağır basıyor. E, hız var ama hız şöyle bir desteklesek. Çalışkanlık ön plana çıkıyor. Dribbling çok düşük. Şimdi sol tarafta bir de Ramazan Çevik var. Şimdi Ramazan tabii daha bir e, şeylisi. Ama bu arkadaşımız daha ofans. Ofansif özelliği yüksek olan bir arkadaş. Şimdi hız var, çeviklik var, dribbling var. Hmm, zihinsel olarak düşük kalıyor ama Musa'da da savunma özellikleri bir tık yüksek. Yani burada hangisini kullanırız bilemedim. Şöyle biz bir e, ortası var ama dribbling yok. Evet, buraya e, sol tarafa da Ramazan'ı monte ettik. Ramazan'ı hücum olarak, yani ofansif özellikleri iyi olduğu için sol bekte kullanacağız. Duruma göre Musa'yı da sol beke çekebiliriz. Şimdi Murat Cem. Bu arkadaşa bak. Oo, Murat Cem tam bir defansif oyun kurucu gibi geldi bana. Yani driblingi de var. Ofansif de. Oo, Trabzonspor'dan Trabzonspor'dan kiralıkmış. Şimdi e, yanındakilere bir bakalım. Diğeri kim? Defansif oyun kurucuymuş. Bak tamam, bu oynar defansif oyun kurucuyu. Yılmaz. E, Yiğit Ali diyor. <clears throat> Oy, takımımız çok teknik bir oyuncu. Yani onda hemfikiriz. O yüzden şurada e, orta alanda kimler var bir bakalım. Mesut Özdemir diyor. Mesut savaşçı orta sahaymış. E, fena değil. Fena fena değil. Yani e, orta sahayı sertleştirmek açısından o arkadaşları kullanabiliriz. Diğeri Yunus. Yunus vasatmış. Bunu kullanmayacağız. Pardon. Yiğit Ali'ye bir bakalım. Çok teknik. Yani bunu mecbur oynatırız. E, bunlardan birinden feragat edip orta sahaya bir e, şey alalım. Güç kazandıralım. Dilaver kimdi? Oo, Dilaver de fena değilmiş. Dur neyse, oraya geleceğiz. Kimdi şu orta sahada oynayan? Mesut. Mesut. Bilmiyorum ki ya. Ama savaşçı orta saha yapabilir. Tekniği de düşük değil. Bence takım oyunu falan, agresiflik, çalışkanlığı orta sahaya bir güç katacaktır Mesut. O yüzden Mesut'u e, Murat Cem değil de Murat'a bir bakayım.
Ee, yirmi bir yaşında. Ama bu bizim elemanımız. Hmm. Şöyle yapalım. Yılmaz değil mi? Ee, Murat Cem'i yedek olarak kullanırız. Mesut gel bakalım. Şöyle e, savaşçı orta saha savunma. Bu arkadaşa da defansif oyun kurucu rolünü verelim. E, hemen önlerindeki Yiğit Ali de ofansif olsun. Yani maç esnasında duruma göre e, oyunu şekillendirebiliriz. Defanstan kısa pasla çıkacağız. E, pasör stoperde oynadığımız için ve sol ve sağ bekimiz kanat bek olduğu için bir tık öne gelsin diyeceğiz. Çünkü sol taraftaki Burak, Burak Süleyman böyle e, de ters ayaklı kanat olduğu için içe e, gidecek. Kanat forvet de aynı şekilde, o yüzden kanatta boş kalan sağdan sağ ve sol kanat e, beklerimiz o açıkları kapatacak. Böyle bir e, şey yapalım. Ardından rakip ceza e, alanına paslaşarak gireceğiz. Biz e, çok teknik, vizyonlu pas yapabilecek kalitede bir orta sahamız var. Keza forvetimiz ve kanatlarımız bu e, tekniğe uyuyor. Bu yüzden e, paslı oyun bizim en büyük ön plana çıkacak özelliğimiz olacak. Ardından geçiş oyunu. Şimdi e, top e, nasıl söylesem, kısa pas oynayacağımız için, top yapacağımız için topu kazandığımızda e, uzun oynamadığımız için hızlıca kontra atak yapamayacağız. Çünkü bizim oyun anlayışımız kısa. Tiki taka. Bu yüzden hani uzun oynamadığımız için topu hemen alıp ön tarafa gönderip hızlı bir kontra atak yapamayacağız. Ama topu kay-, e, kaybedildiğinde bir karşı pres verebiliriz. E, kaleciyle başlatma konusunda bir kalecimizin neyine bakalım. Degajı kötü, elle kontrol diyor. Hmm. Şöyle yapalım. Degaj kötü olduğu için elle kontrolden ziyade elle oyun başlatması da kötü. Bu arkadaş kalecimiz bayağı bir sıkıntılı. Ama topu stoperlere ver mi desek diye düşünüyorum. Yani e, en azından Numan vasat duruyor ama Batuhan burada iş yapabilecek seviyede. Beklerimiz de öyle. Biz kısa oyna diyelim kaleciye. Elle kısa oynasın. Aynen böyle elle, pardon, ayaklı kısa oynasın. Top rakipteyken. Şimdi önde bir baskı uygulamak istiyorum. Savunma hattımız ve e, rakip baskı hattımız önde olacak ki e, daha rahat oyun kuralım ve aynı şekilde e, baskı yapalım. Rakip kaleci topa çıkarken defans hattına baskımız olsun. Pres şiddetimiz bir tık önde olsun. Topa dal falan kart görmemizi arttırdığı için şu anlık düşünmüyorum. Ana taktiğimiz bu şekilde. E, ardından yani böyle çıkacağız.
İlerleyen zamanlarda da ikinci ve üçüncü taktiğimize bakarız. Şimdi bir e, antrenörlerimize bir bakalım. Kimler var? Asistan menajerimiz çok vasat. E, şöyle bir karşılıklı fest diyelim. Diğer antrenörümüz kimmiş? Bu da çok vasat. Tugay, sen fena değilsin. Seni kondisyoner olarak kullanırız biz. Değil mi? Tugay Hırsı'ya bir bakalım. Evet. Ama şöyle hemen bir de yönetimden bir e, teknik heyetin şeyini arttıralım diyelim. Bunları hemen kabul etmeyelim. Eğer e, adam bulamazsak onları şey yapar. Şimdi Emre Aşık var. Benim bu yıl en çok kullandığım asistanlardan biri. Hop, baş gözlemci diyor. Tabii ki de hayır. Seni asistan pardon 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 asistan menajer olarak kullanacağız. Tam zamanlı şöyle asistanı bir şey yapalım. Ee, iki yıl sana bir beş yüz yetmiş beşle bir açalım kapıyı. Artık bir de yıllık maaş. Şöyle şampiyonluk primi, Türkiye Kupası şampiyonluğu verelim. Ne kadar çok şey o kadar yani e, cazip gelir bu arkadaş için. bir nokta üç diyor. Evet. Bayağı çok istiyor. O yüzden şöyle iki nokta üç diyorum. Kabul ederse et, etmeyecek gibi etmedi. Ortada kaldık. Neyse biz şuradan hemen bir e, antrenör bulmaya çalışalım. Kim varmış? Ama takıma göre şey verse Oğuz Çetin. Oğuz Çetin fena değil gibi. Ama şöyle bir şey yapalım şimdi. Seçenekler antrenör diyor. Ee, biz asistan menajer diyelim. Ya şunlar pek önemli değil. Adam yönetimi koysun. Taktik tekniği olan bir adam var mı acaba? Merak ettim. Şu adam yönetimini sil. Heh. Şöyle gelelim. O Emir Spahic var. Emir, uf, çok iyisin ya. Adam yönetimin düşük. Bu on dokuz değil. Normal antrenör olarak gelsen bize abi. beş yüz yetmiş beş. Hadi bakalım şansımız ne? Aa, çok iyi. Ama pazarlık yaparım. altı yüz elli, yedi yüz. Tamam. Ortada buluştuk. Çok güzel bir antrenörü bağladık. Kondisyon için var. Ee, bir de iyi bir her şeyden anlayan antrenör bulursak buna bir bakalım. <clears throat> Şöyle e, savunma yönü. Oradan bir yola çıkalım.
Tony Adams diyor. Adams fena değil savunma anlamında. Gökhan Kolamaç çok vasat. Danny Boffin. Boffin savunma, teknik, hücum. Tamam. Boffin. Oo, Boffin de oluyor. Çok güzel. altı yüz elli diyelim. yedi yüz şöyle tamamdır. Okey. Şimdi bizim ne kadar e, şey kullanmamız var? E, dur. Altyapı sorumlusu değil. bir, iki, üç. Kabul ederlerse dört olacak. Şunun ikisini de şey yapalım. iki tane gidiyor, iki tane gelecek şimdi. Ama Boffin veya e, şeyi şey yapalım. Asistan olarak kullanalım. Son transferlere gelelim çünkü yenisini alamayabiliriz. Emir'e şöyle bir teklif verelim. Antrenör, asistan menajer diyelim. Aa tamam. Ama tamam. Heh. Üstüge çıkarsak şey de uzasın. Şöyle bir yaptık bakalım. Teknik ya hemen reddediyorlar abi. Al işte. İyi ki o adamı şey yaptık. Ee, ne derler? Asistan olarak aldık. Yoksa asistansız kalacaktık. Disiplin yönetmeni şimdi benim en sert olduğum noktadır. Şimdi abi takımı on kişi bırakmayacaksın. Asla. Çünkü oyun çok çok zorlaşıyor. İkinci sarı karttan da aynı şekilde. Birden fazla birden fazla sarı kart cezası. O da iki. Çünkü hadi biri tahammülümüz olur ama ikincisi ki olmaz yani e, iki maç fazla. İzin almadan kulübe gelmemek. İki hafta. Antrenmanı kaçırmak bir hafta ama. Ama şöyle yapalım. İki hafta verelim. Şu bir hafta bayağı bir sıkı bir disiplin yönetmenimiz olacak. Şurada biz antrenmanı e, şey yaptılar mı? Gözüktü mü? Şurada antrenmanları yok mu? Tamam, neyse. Daha teknik bir antrenman yapalım bu yıl. Bu sezon öncesinde. Hmm. Tamam. Hop. Kendimizi bir tanı takıma tanıtalım. Şöyle olumlu konuşalım. Vaadimiz yok. Ee, playoff değil ama bence şampiyon ola. Oy çok kötü bir şey attık ama. Heh. Neyse topladık. Tamam. Bu tamam. Güzel. üç bir iki üç kişi e, disiplin yönetmenliğini beğenmemiş ama olsun. Genel olarak fena bir şey geçirmedik. Şu antrenörler de tam gelse şimdi e, kendimizi bir tanıtalım.
Merhabalar hocam. Ee, ilk düşüncemiz, heyecanlıyız. Muhteşem bir kulüp. Rekabetçi ortamda yer almayı sabırsızlıkla deyin geçelim. <laughs> Ee, kulübümüz için hedeflenen şeylerin başkanının örtüşü. Şimdi buradaki şeyler başkanla yani e, kötü bir şey söylesek hemen başkan hayırdır diye bir bize bir yoklama atar. O yüzden e, ne olursa olsun başkanla arayı iyi tutmak gerekiyor. Ee, güzel. Ee, yüksek. Bu fena değil. Tamam. Yönetimi seviyoruz. Kadroyu kadroyu dövelim. Bir ön yargıyla yaklaşmamış oluruz. Taraftar önemli. Zirve, herkesin vizyon, buradan geçelim biz. Ee, bekleyip göreceğiz diyelim. Numan ya buna da gerek yok. Kaptana da hiç gerek yok. Defansa da gerek yok. Aynen. Ama e, oyuncularla ilgileniriz. Bence çarklar oyunculuğun futbolculara olduğu kadar karakterlerine de değer verildiğinde en iyi şekilde döner diyor ama şöyle diyelim. Arada sırada böyle konulara dahil olabiliriz ama herkes yerini ve sorumluluğunu bilmeli. Bu bence çok güzel bir cevap. Kesin en önemli şey kupayı kazanmak. Transfere girmiyoruz ve çok güzel bir şekilde şeyi tamamladık. Şimdi gelsin abi bizim ee, ekip. Şu an bu yıl için bir transfer yapmayacağız. Hiçbir şekilde eksiye düşmek istemiyorum. Ma- mali açıdan. Yani mali açıyı, mali yapıyı bayağı e, iyi bir şekilde tamamlarsak, yani ayarlarsak ilerleyen yıllarda aşırı derecede rahat ederiz. Ofi. Gelin abi, ikiniz de geldi, tamam. Şimdi bir antrenman düzenlenmesi yapalım. Niye iptal edildi? Abi niye iptal edildi? Aa, altıydı baksana, düşürmüşler. Keşke o adamlardan birini şey yapmasaydım. Ya yok böyle bir şey ya. En gıcık olduğum nokta bu oyunu. Vallahi bak. Kale çok vasatsın. Ama seninle karşılıklı fes diyeceğim. Yeni bir kaleci antrenörü bulacağım. Her şeye ben bakamam aga. Şimdi Space, toplu oynama, teknik, savunma teknik, bakar mısın? Biri düşüyor ya. Neyse. Şimdi biz geliyoruz. Biz şöyle hepsine bakmaya çalışacağız. Yani ben biraz şey dağılımını iyi yapmıştım. O yüzden bir sıkıntı çekmeyeceğiz gibi ama şöyle hemen hop, iyi bari boş gözüküyor. Hemen personel aramaya girip şöyle bir kaleci antrenör arayalım. Çünkü çok vasat derecede bir kalecimiz var. Özellikler hop, antrenör, kaleci antrenörü hepsi diyelim. Ayarla abi, on iki. Yok mu lan? Heh, Gürsel Aydın. Oo.
Her sezon aldığımız isimlerin, isimlerin başında gelen bir arkadaş. Daha şuraya bir de şöyle bir şey koyalım. Hop, tamam. Çok güzel. Güzel. Kaleye de o geçiyor. İlk performans bayağı düşük. beş bin seksen sekiz ama şu antrenmana gelip bir sezon öncesi çalışmamızı şey yapsaydık. Orayı nereden yapıyorduk? Taktiksel girelim. Tamam. Yavaş yavaş takım, e, şeye bir alışsın. Ne? Transfer toplantısına girelim ama biz, e, transfer yapmayacağız. Şu anlık öyle bir hedefimiz yok. Furkan Gedik diyor. Bu adam hemen nasıl sakatlanır? Abi gel kaleye. Kaleci antrenörü Gürsel geldi. Bu yıl için antrenör ekibimiz de fena değil. Yani biz tamamlıyoruz. Biz de olmasak çok fena bir şey olacak. Neyse ki e, standartlarda bir şeyimiz var. Bu şekilde çıkacağız. E, bu birinci bölüm olsun. Hani e, antrenör ekibi, taktik diyerekten ilk bölüm böyle olsun. İkinci bölümde hazırlık maçlarını diyelim. Ardından da lige başlamış oluruz. İkinci bölümde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.